Beyim, kabul edersen hançer kılıfıdır. Kendi ellerimle yaptım beyim. Oo. No. Pek güzelmiş. Ama bu yalnızca kılıf değil. Ayrısında ufak sırlar da var ha? Vardır beyim. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. İnşallah lazım olmaz beyim ama... ...ileride belki lazım olsa da yaptım. <laughs> var olasın. Gururla taşıyacağım. Eyvallah bey Var olasın. Hayırla kullan bey. Sağ ol Cerkutay. Demeyeyim demeyeyim dedim ama... ...bu Konstantin itini attan nasıl devirdin. Adam kurktan düşmüş yumurta gibi döndü döndü gitti. <laughs> <laughs> ama O da olur inşallah. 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 i̇nşallah. Ama bu hamlemiz... ...Konstantin'i daha da kızdıracaktır beyim. Askerlerin önünde de rezil oldu Orhan Bey doğru söyler. Bu Konstantin diğerlerinden daha farklı. Kafası farklı çalışır. O yüzden elbet elbet intikamını almak isteyecek. Ee, Rabbimin verdiği nimetlere şükürler olsun. Amin. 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 Çok şükür. Şükürler olsun. Yoksa bu papazı nasıl doyuracaktı? <gülüyor> <gülüyor> Hem de ne papazdı beyim. İki adımla cennetin yolunu gösterdi garip adama. <gülüyor> <gülüyor> beyim bari sen etme. Ben zaten bunların eğlencesi olmuşum. Sürekli <laughs> <laughs> papaz efendi cennete nasıl gideceğiz, cennete nasıl gideceğiz diye peşinden dolanırlar. <laughs> ya öyle dur, olur mu öyle? Baysungur bana her şeyi anlattı. Değil mi Baysungur? Kalk bakalım, ne dediydi Cerkutay? Önce Tanrı'yı ara, yeryüzünde ara. Ama sonra cezeti bulursun. Ha, bulursun. Bana, evladım bana. <laughs> <laughs> beyim ben böyle etmedim, bu kendinden laf ekle. Yo, Bursa'da hiç yabancılık çekme. Her şey vazife için beyim. Ne dediydin? Ne dedi? Ne dedi? Ne dedi adam geldi bana cennete nasıl giderim dedi. Ben de şimdi buradan yürü her şeyde ben nereden bileyim dedim gitti. <gülüyor> <gülüyor> Sen en kısa yolu söylemişsin Cerkutay. Maşallah sana. Bora, beyim, e ee, kopuzunu nice edir dinlemediydik. Var mıdır yeni sözlerse? Olmaz mı beyim? Var tabii. Yeni uladım enda. He. Vur kopuzun teline. Burada şöyle yüreğimiz bir şanlansın. Buyruk emindir. çıkmış meydana Hayda meydana Kara Osman derler namına orman seni Hayler bey savaş açanda, hayda açanda, yıldaltların aratan da. Hey maşallah. Ağzına sağlık. Eyvallah beyim. Sen var olasın. Senin ardında, senin yanında her menzile varacağız inşallah. İnşallah. i̇nşallah, inşallah. inşallah. Hedefimiz Kızıl elmadır. Allah'ın izniyle oraya da varacağız. İnşallah beyim. İnşallah beyim. İnşallah.